Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Metropoll Araştırma Şirketi geçtiğimiz ayın, yani Temmuz ayının anket sonuçlarını açıkladı. Hangi parti önde? Şimdi bu anket sonuçları biliyorsunuz zaten seçimlere çok var ama fikir vermesi açısından önemli bir göstergesi var bu anket sonuçlarının. Şimdi ilk iki sıradaki durum değişmiş, durum değişmemiş vaziyette. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz iki nokta iki, Adalet Kalkınma Partisi yüzde otuz bir nokta üç görünüyor. Yani aralarında bir puan fark var. Şimdi tabii Adalet Kalkınma Partilere sorduğunuzda biz öne geçtik diyorlar. Cumhuriyet Halk Partilere sorduğunuzda açık ara öndeyiz diyorlar ama Metropoll Araştırma Şirketi bunu, bu böyle bir sonuç çıkarmış. Yani hala Cumhuriyet Halk Partisi Adalet Kalkınma Partisi'nin bir puan kadar üzerinde. Ama Adalet Kalkınma Partisi'nde büyük bir erime görülmüyor. Bu onu gösteriyor. Erime nerelerde görülüyor? Bakın üç partide yükselme, iki partide erime var Metropol'ün sonuçlarına göre. Bunlar yani erime görülen partiler DEM Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi. Yani birinin e, kararsızlar, protestocular filan dağıtılmış halde oyları yüzde yedi nokta altı çıkmış DEM Parti'nin. Milliyetçi Hareket Partisi ise e, yine Metropoll sonuçlarına göre İyi Parti ve Zafer Partisi'nin de gerisine düşerek yüzde beş nokta bir görünüyor. Yani e, İyi Parti ile Zafer Partisi'nin oyları artmış. İyi Parti'nin altı nokta yedi, Zafer Partisi'nin altı nokta yedi, ikisinin de artmış durumda oyları. Bir oyu artan daha var, Anahtar Parti. Onun da oyu iki nokta dokuz görünüyor. Yeniden Refah Partisi'nde bir miktar düşme gibi görünüyor. yüzde iki nokta bir. Fakat sizi rakamlara boğmak istemiyorum. Bu tabloda görünen bir şey var. Bu tabloda görünen bir şey aslında e, proje hükümetin projesi olmasına rağmen, çünkü Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sahiplendi terörsüz Türkiye diye. E, Ama iki önemli aktörü, yani DEM Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi oylarında azalma var. Neden? Yani e, bu e, yani gündem şeyde daha önce de söyledik, sizlerle daha önce de tartıştık. Yani e, burada bir ikircikli durum var. Demek ki hem DEM Parti seçmeninde hem Milliyetçi Hareket Partisi seçmeninde, ama e, DEM Parti seçmeninden çok Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir erime görülüyor. O erime de nereye gitmiş görünüyor? E, bu anket sonuçlarına göre İyi Parti, Zafer Partisi, bir miktarda Anahtar Parti'ye. Peki bunların ortak özelliği ne? Yani e, bakın İyi Parti, Zafer Partisi, Anahtar Parti. Bu üç partinin liderleri de Milliyetçi Hareket Partisi'nden zaten e, kopmuş, kendi siyasi yollarını kurmuş kişiler. Hatta e, Ümit Özdağ Zafer Partisi lideriyle Anahtar Parti lideri Yavuz Ağıralioğlu aslında e, kendileri e, daha önce İyi Parti'nin kuruluşunda yer aldılar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kopuşuyla sonra kendi e, yollarını çizdiler.
Demek ki hangi partiler e, şey yapıyor, yükselişte görülüyor en çok? En çok ülkücü kökenli partiler diyelim. Ama hani daha geniş bir anlam kullanmak istersek Türk milliyetçisi partiler bir tepki e, olduğu görülüyor. Şimdi Zafer Partisi'nin lideri Ümit Özdağ'la T yirmi dörtte Cansu Çamlıbel bir e, söyleşi yayınladı bugün. Orada enteresan bir şey söylüyor. Diyor ki e, bu iş bana çok pahalıya mal olacak diyebilir Erdoğan diyor. Yani şu anda Adalet Kalkınma Partisi'nde büyük bir erime falan görülmüyor. Yani biraz puan kaybı var ama o kadar değil. Yani e, tabii Adalet Kalkınma Partisi'nin ancak yüzde otuzun biraz üstünde olduğuna dikkat çekelim. Yani bu var. Ama Milliyetçi Hareket Partisi ile hani işi topladığınızda şey yok. Yani önümüzdeki seçimler biraz çok rahat görülmüyor. Yani öyle diyeyim yani. Ee, şeyde e, diyor ki Ümit Özdağ'ın iddiası da şu ki Erdoğan bu iş bana çok pahalıya mal oluyor diyebilir. Şimdi bir yandan da Suriye meselesi var konuyla ilgili. Çünkü apaçık bir şey ortada. Şimdi ta başından beri hem Devlet Bahçeli bu konuyu açarken hem Abdullah Öcalan İmralı'dan konuşurken hem daha sonra Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sahiplenirken ne dediler? P K K ile bağlantılı bütün örgütler silah bırakacak. Hepsi kendini feshedecek. Şimdi başta aa öyle filan işte sembolik bir e, silah bırakma töreni on bir Temmuz'da yapıldı. Ama ondan sonra e, şeyler başladı. Efendim Suriye'dekiler bizi ilgilendirmez dedi. İran'dakiler bizi ilgilendirmez dedi. Ee, Irak'takiler, Irak'ta da bir gölge partisi var P K K'nın. O, onlar da bizi ilgilendirmez. Sadece Türkiye'dekiler ilgilendirir dedi. Oysa hani buradaki e, militan kaynağı Irak'taki e, özellikle P K K militanlarının Suriye'ye geçtiği ve Suriye'deki e, P K K örgütlenmesinin yıllardır IŞİD'e, DAEŞ'e karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğinde, onların himayesinde e, büyüdüğüne göre ve en e, şeyler, en modern silahlar, en e, yüksek eğitim düzeyi, eğitim düzeyi derken askeri eğitim düzeyi onlarda e, olduğuna göre ve onların silah bırakıp bırakmaması bir anda Türkiye'nin sorunu haline geldi. İşte geçtiğimiz hafta sizle paylaştık. Hakan Fidan işte çok rahatsız, Türkiye'nin çok rahatsız olduğunu, ondan sonra bunun uzun süre hoş görülemeyeceğini falan söyledi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler aynı şekilde. Ama bir yandan da Suriye ordusunun gücü, bir yandan İsrail saldırıyor. İsrail zaten Suriye ordusunun bütün altyapısını imha etti.
Ellerinde doğru düzgün ne silah kaldı ne bir şey kaldı. O yüzden hani belki şey de Türkiye'nin de belki şeyi olabilir. Rusya'ya tekrar diyorlar ki ya siz devriyeye başlayın çünkü biz başa çıkamıyoruz. Hakikaten şu anda S D G'nin elindeki e, silahlar, efendime söyleyeyim onların dış siyasi desteği Amerika Birleşik Devletleri'nden, e, İsrail'den, Fransa'dan filan bunu, o dış desteklerle aslında Suriye hükümeti, Suriye, Suriye hükümet güçleri S D G güçleriyle çok başa çıkabilecekmiş gibi görünmüyor. E bir yandan söylentiler var işte e, şeye kadar, Ekim'e kadar süre verdi, yok efendim Eylül'e kadar süre verdi filan diye. E, şeyler on Mart anlaşması vardı. Mazlum Abdi ile S D G'nin lideriyle şey arasında, Ahmet Şara Suriye Geçici Cumhurbaşkanı arasında. E, biz uymuyoruz diyorlar şimdi. Yani uymuyoruz, siz yanlış anlamışsınız, biz onun için öyle imza atmadık filan diyorlar. Uymuyoruz dedikleri neler? İşte askeri tesislerin, havaalanlarının, e, petrol ve gaz sahalarının, e, uçak pistlerinin filan bunların devriydi. Yapmıyoruz diyorlar. Yapmıyoruz. Gücün yetiyorsa gel yap diyor. E şimdi orada bir anlaşma sağlanırsa Türkiye ne yapacak? Yani ciddi e, sorunlar var ortada. O kadar ki bakın bugün e, şeyde Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Merkez Yönetim Kurulu toplandı. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar sorunları var değil mi? İşte Aydın'da miting, ondan sonra Özlem Çerçioğlu istifası, bir yandan Ekrem İmamoğlu'nun ve diğer belediye başkanlarının e, durumu. Yani e, hakikaten şey bir durum. Yani zor bir durumda ama <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi M Y K'nın birinci maddesi Suriye olmuş. Suriye'deki durum ne? Yani edindiğim bilgilere, bilgilere göre. Yani e, o kadar e, aslında şu anda Türkiye için kritik bir durumda ve bu iç siyasete işte bu şekilde demek ki yansıyor. Demek ki yansıyor. E, o yüzden Ümit Özdağ'ın dediğini hani çok yabana atmamak lazım. iki bin on beşteki durum da e, hani o zaman P K K ile diyalog vaziyeti e, nasıl e, çözüldüyse, sonuç vermediyse e, şimdi de e, bu ne derler hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yiyor, değil mi? Yani şimdi de e, P K K bu işi bozabilir mi diye bir şey var. Geçenlerde size bir endişe var toplumda. Geçenlerde size Research İstanbul e, araştırma şirketinin e, sonuçlarını vermiştim. Yani halkın e, yarısından fazlası, yarısı diyelim e, bu sürecin sekteye uğrayacağını düşünüyor. Ve birinci sebep olarak, birinci sebep olarak şeyi gösteriyor. P K K hani vazgeçebilir bu işten. P K K sabote edebilir daha doğrusu tam sözü. İkinci sırada neden? İkinci sırada da e, iktidar içinde çatı, şey çıkabilir, anlaşmazlık çıkabilir. Yani iktidar içinde anlaşmazlık deyince akla iki parti geliyor değil mi? Adalet Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi. Dolayısıyla böyle bir şey var. E, ne derler? Hani bıçak sırtı bir şey var. E, İç siyasete gelip takılıyor her şey yani her şey, çünkü oy alacak. Oy alacak ki siyasi partiler iktidarda kalabilsin ya da iktidara gelebilsin. Değil mi? Şimdi bu iktidara gelme mücadelesinde işte Aydın şeyini söyledim size, Özgür Özel'in. Ee, Özgür Özel'in şöyle bir tweet'i var. X hesabında şöyle bir mesajı var. Onu size söyleyeyim. Bugün Efeler Diyarı Aydın'dayız. Zalimin yoluna minnet eylemeyenlere, korkmayanlara, sinmeyenlerle buluşacağız. Şimdi zalimin yoluna minnet eylemek, bu bir de Nesimi'nin çok eski bir deyişidir. Yani hani zalimin yoluna minnet eylemek. Ondan sonra korkmayanlarla, sinmeyenlerle buluşacağız. Kısa çöp, uzun çöpten hakkını alana kadar, bu topraklara adalet gelene kadar durmayacağız diyor. Burada açıkça ima ettiği Özlem Çerçioğlu'nun saf değiştirmesi. Yani o, o pilav daha çok su kaldıracak. Onu daha biz çok işleyeceğiz, belli o. Çünkü devamı gelecek mi? Şimdi her gün bir haber çıkıyor. Efendim şey Mansur Yavaş çok sert bir cevap verdi biliyorsunuz. Mansur Yavaş geçecek. İşte Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın o geçecek. Yok işte Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı geçecek. Her gün bir isim çıkıyor. Afyon Belediye Başkanı geçecek falan, böyle şeyler Cumhuriyet Halk Partisi'nde hepsi yalanlıyor. Ama e, bu da şey dedikodu çarkıda ya da siyasi kulis diyelim çarkıda bir yandan dönüyor. Ha, bundan söz etmişken e, geçtiğimiz haftanın önemli konularından biriydi biliyorsunuz. Özgür Özel çıktı. Dedi ki e, bu Murat Kapki itirafçı aslında kendisi, bu şeyden işte Ekrem İmamoğlu soruşturmalarından dört kere itiraf dilekçesi vermesine rağmen hala içeride. Demek ki istenilenleri söylemedi diyor Özgür Özel. Fakat o bir şey açıklamıştı. Bu e, Mücahit Birinci Adalet Kalkınma Partisi'nin trollerinden diye biliniyordu. E, du diyorum çünkü e, şeyi ağır oldu. İşte o güya avukat kimliğiyle gidiyor Murat Kapki'ye bir şey veriyor. E, efendime söyleyeyim dilekçe örneği veriyor. Bunu imzala diyor. O imzada bir sürü insan, o da diyor ki ya burada bir sürü iftira var, ben yapamam bunu diyor. Ha bir de iki milyon e, dolar istiyor. Beyler dolarsız konuşmuyorlar yani. Güya sor, sorduklarınızda yerli ve milli hepsi ama böyle. Ondan sonra tabii bu büyük olaya yol açtı. Olaya yol açmasının en önemli nedeni de işte diyor ki ya benim hakkımda gazeteciler yazıyor diyor. İşte gazeteci, üç gazetecinin ismini veriyor. Yani benim bunları suçlama olarak söylemiyorum, hatırlatma olarak söylüyorum. İşte Nedim Şener, Fuat Uğur, Cem Küçük diye. Ondan sonra tabii çok sert tepki. O diyor ki merak etme Dea diyor, onlar bende diyor, ben ayarlarım onları diyor filan böyle. Yani gazetecilere sahibiymiş gibi şey yapıyor. Tabii onlar çok sert tepki gösterdiler. Küfürleşmeler oldu, suç duyuruları oldu. Sonuçta ne oldu biliyor musunuz? Yani bu iş Adalet Kalkınma Partisi Mücahit Birinci'yi kesin ihraç talebiyle disipline verdi. O da istifa etti. İstifaya zorlanmış oldu bir yerde. Hani şeyde de tabii orada Hayati Yazıcı Adalet Kalkınma Partisi'nin ağır toplarından, o çok ağır konuştu yani. Bizim adımıza böyle iş yapıp hatta alçaklar falan gibi böyle bir laf kullanmıştı. Dolayısıyla hani bir yandan da o tür şeyler var. Ama işte bir yandan Adalet Kalkınma Partisi içinde, bir yandan Cumhuriyet Halk Partisi içinde, diğer yandan bütün diğer partilerin içinde bir tartışma e, ortamı var. Fakat bunların aslında e, gelip toplandığı yerler işte e, meclis komisyonlarında toplantılar devam ediyor. Şehit aileleri dinlenecek, cumartesi anneleri dinlenecek, başka da sivil toplum örgütleri dinlenecek filan. Ama e, oradaki belirsizlik e, giderek büyüyor. Yani e, Devlet Bahçeli'nin bu yıl sonuna kadar bitmeli dediği şeyin, e, çağrının e, muhatabı sadece şey değil. Bence sadece Kandil değil. Yani sadece İmralı da değil. O aynı zamanda hani sonuçta meclis çalışmaları çoğunluk partisi, iktidar partisi, Adalet Kalkınma Partisi'nin e, belirlediği viteste, onun belirlediği hızla yürüyor. Biraz zannediyorum e, Cumhur ortağı Adalet Kalkınma Partisi'ne de bir mesaj var orada. Hadi biraz önce, bir an önce yapalım, zaten süratle yapalım diye şeyi de söylemişti, hatırlayacaksınız. Bu hukuk davaları bir an önce süratle bitsin ki biz de işimize bakalım diye. Ama pek öyle milletin acelesi yok. Cem Küçük şey diye söyledi. Yani kaynakları ona demiş ki Ekim ayında hazır olacak şey iddianame, şey iddianamesi, Ekrem İmamoğlu ve işte Cumhuriyet Halk Partili belediyeler iddianamesi hazır olacak demişler. Hani bir an önce süratle bekleme, Ekim ayı işte Ağustos, Eylül geçecek. Ee, sonra da şey diyor ki Cem Küçük, işte bakalım boş çıkacak diyenler o zaman ne diyecek filan. Hani ben boş çıkacak demiyorum, bir görelim diyorum yani. Benim dediğim o, bir görelim. Yani bu kadar e, sızdırılan bilgi, e, bu kadar durmadan devam eden operasyon, gözaltı, gözaltı, tutuklama, tutuklama. E demek ki daha bir yere, bir şeye, somut bir şeye ulaşılmadı mı diye insanın aklına geliyor değil mi? Geliyor. Ama e, ciddi bir şey var. E, bir yandan hükümeti zorlayan bir başka durum var. Onu söylemek zorundayım. Memur eylemleri, bugün memur eylemleri e, var. İlk defa Türkiye'de bütün e, memur sendikaları ortak karar aldı. Değişik siyasi görüşlerden ortak karar aldı. Bugün eyleme gitmeye. Ücret e, şeyi var. E, çok ciddi ücret anlaşmazlığı var. E, hükümet diyor ki e, bu şey, e, yani kaç kişiyi etkiliyor? Yaklaşık dört milyon kadar kamu emekçisi, iki milyon kadar da memur emeklisini şey yapıyor. Teklif şu: iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına yüzde on, ikinci yarısında yüzde altı civarında zam ve taban aylığa bin lira ek zam. iki bin yirmide ise her iki aylık dönem için yüzde dörder zam. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz diyor e, memur sendikaları. En büyük memur sendikası, beş yüz elli binden fazla üyesi var, Memur Sen. E, o da diyor ki e, iki bin yirmi altının ilk altı ay için yüzde yirmi beş, ikinci altı ay için yüzde yirmi zam yapmalısınız. Ondan sonra gelecek sene içinde yüzde yirmi ve yüzde on beş zam diyor. Yani e, arada şey çok fazla. Uçurum çok fazla. Şimdi Cumhurbaşkanı ne yapmıştı? Ee, özellikle işte bu metal iş kolunda filan e, grevleri e, ertelemişti. Milli güvenlik gerekçesiyle. Şimdi e, memurlar e, iş bırakıyorlar. Grev yapması yasak memurların ama iş bırakıyorlar. E, bunu da sendika kararı olarak e, kurumlara bildiriyorlar. Bakalım oradaki tartışma e, nasıl e, ilerleyecek? İşte bütün bunlar da en başta söylediğimiz gibi bu anketlere ve hani seçim olursa muhtemel bir seçime yansıyacak sonuçlar. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.